Allahümme ahşurna ma'a kulli salihin ve veli ve ma'a Ebu Bekrin ve Umara ve Osman'a ve Ali. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amin. Esselamu aleyküm kıymetli kardeşlerim. Şiilikle ilgili bu bölümümüzde inşallah Ehl-i Sünnet ile Şia arasında imamet ve hilafet teorisini, yani siyaset teorisini inceleyeceğiz inşallah. Bu mesele anlaşılmadan Şiiliğin muradı ve Şiiliğin mantığı, bakış açısının anlaşılmayacağı kanaatindeyiz. Şiilik nedir? Şiilik, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı sırasında Hazreti Ali'yi kendisinden sonra veli, kendisinden sonra imam ve kendisinden sonra emir olarak İslam ümmetine vasiyet ettiğini, bu vasiyeti Allah'tan aldığı emir ile Peygamberimizin gerçekleştirdiğini, her peygamberin kendisinden sonra bir halifenin mutlaka olması gerektiğini ve bu halifenin de Allah tarafından nas ile seçildiğini, daha sonraki halifelerin ise vahiy yolu olmadan bir takım bilgilendirmeler ile, ledünni ilimler ile imamlara bilgi verilmek kaydıyla her bir imamın kendisinden sonraki imamı seçmesi şeklinde tahakkuk ettiğini düşünüyor. Fakat ehl-i sünnet hilafet seçimini bu şekilde görmemektedir. Ehl-i sünnette hilafette şura esastır. Allah nas ile peygamberden sonra bir halife seçmemiştir ve böyle bir zarurette yoktur. Halife seçilen kişi Şiilikte masum olmak zorundadır. Çünkü kendisine mutlak itaat farzdır. Kendisine mutlak itaat farz olan kimsenin de aynı zamanda masum olması lazım. Eğer sürekli hata yapıyor ise bu kişi ona itaat edilmez. Ona itaat mutlak olmaz. İtaatin mutlak olması için onun hatalardan ari olması lazım. Fakat ehl-i sünnet burada herhangi bir konuda ihtilaf olduğunda o çekişmenin Allah'ın kitabına ve Resulünün sünnetine götürülmesi gerektiğini, Allah'ın kitabı ve Resulünün sünneti ile o meselenin hal çaresine bakılması gerektiğini düşünür. Şiiliğe göre imam masumdur, günahsızdır ve lahutidir. Yani tanrısaldır. Hem yetkileri itibariyle tanrısaldır, hem vasıfları itibariyle tanrısaldır. Yani masumdur ve insan üstüdür. Fakat ehli sünnete göre halife din konusunda şeriat tayin edici değildir. Günahsız değildir, hatasız değildir, tanrısal değildir. İnsanlardan bir insandır. Hatta ehli sünnet Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin de beşer üstü fevkal beşer olmasını kabul etmemektedir. Bu bağlamda Muhammedun beşer kella beşer bel huve yakutun beynel hacer denilmiştir. Muhammed bir insan mıdır? El hak Muhammed de bir insandır. Ama onun insanlar arasındaki yeri, beşer arasındaki yeri yakut taşının diğer taşlar arasındaki yeri gibi müstesnadır.
Bu bağlamda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de dahil olmak üzere diğer peygamberler masumdurlar. Ama onların masumluğu Allah'ın onları herhangi bir hata yapmaktan muhafaza edip ilahi irade ile onları korumasıyla ilgilidir. Ama onların dünya işleriyle ilgili aldığı kararlarda bir takım yanlışlar, hatalar olabilir. Bunlara zelle denilir ve bu zelleler de insani meselelerle ilgilidir. Ama onların mesajlarıyla ilgili değildir. Ve peygamberler emanet ve emniyet ve ehliyet sahibidirler. Peygamberler toplumlarının en öncülerinden, en zekilerinden, bir numaralarından seçilirler ve peygamberler asla yalan söylemezler ve peygamberlerin kendilerini utandıracak, kendilerinin davetine engel olacağı ve kavimlerinin sen daha düne kadar şunu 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 yapmıyor muydun, bugün bize ahlakı mı tavsiye ediyorsun diyeceği şekilde geçmişlerinde yüzlerini kızartacak bir cürümleri, bir hataları olmaz Ehl-i sünnet görüşüne göre. Fakat Şia imamları peygamber seviyesine çıkarmakta. Hatta bazı rivayetlerinde, mesela Ayetullah Hümeyni'nin rivayetinde, şu gördüğünüz rivayetinde olduğu gibi, yani bizim imamlarımızın ne bir nebinin ne de bir mukarreb meleğin ulaşamayacağı bir takım makamları vardır Ayetullah Hümeyni'nin. Gördüğünüz gibi kitabında bunu ifade ediyor. Dediği gibi. Yani Şia böyle inanıyor. Fakat ehli sünnet e, halifeleri günahsız görmüyor. Halifeler de kendilerini hatasız ve günahsız görmüyorlar. Burada ehli sünnet istişareye önem vermiştir. Şia Nas'a önem vermiştir. Ehli sünnete göre halife, hilafet babadan oğula geçmez. Ama eğer hasbelkader birileri babasından o e, hilafeti devralmışsa ya da birileri zorla topluma liderlik ediyorsa ve toplumun da o kişiyi değiştirecek bir gücü yoksa ve o kimse de Kur'an'a, sünnete göre hükmediyorsa ona isyan etmeye gerek yoktur. Çünkü ehli sünnet emaneti önemser. Şia ise adaleti önemsediğini iddia eder. Yani emanet nedir? Yani mesela Hasan-ı Basri radıyallahu anh şöyle diyor. Ondan gelen bir rivayette, her bir fitne döneminde, her bir sorun zamanında kılıçlar taşa vurulsaydı, yani taş ile kılıçlar sivriltilseydi, o zaman her yerde savaş olurdu, iç savaş olurdu. Toplumsal düzen bozulurdu. Şimdi ehl-i sünnetin bu anlayışa gelmesini gerektiren bir takım olaylar vardır. Şimdi mesela bakıyoruz, en ufak bir şeyde isyanı doğru bulan, isyanı emreden, isyanı teşvik eden Şiilere bakıyoruz. Onlar Emevileri yıkmışlar, bakıyoruz onlar Abbasilerde bir sürü isyanlara neden olmuşlar. Onlar İslam tarihinin birçok yerinde düşmanlarımızla işbirliği, Moğollarla, Haçlılarla işbirliği yapmışlar. Hep Küçük küçük meseleleri büyütmüşler ve adalet merkezli bir yol yürüdüklerini iddia ediyorlar. Ama Suriye'de bir zalim kendi halkını gece gündüz katletmesine rağmen halk ona karşı çıktığında siz niye karşı çıkıyorsunuz diyorlar. Hani Hüseyin'in radıyallahu anh kıyamını haklı buluyorsunuz. Siz şimdi Hazreti Hüseyin'in Kerbela'da yaşadıklarının daha fazlasını yaşayan bir halk, koca bir halk bu Kerbela'yı yaşıyor ama onlara isyanı, onlara zalime karşı direnişi çok görüyorsunuz. Yeri geldiğinde de aynı kimseler şunu söylüyorlar. Bakıyorsunuz işte Suriye'ye bakın, Irak'a bakın, lidersizlik çok kötüdür. Bir yerde lider olmadan, devlet olmadan ırzlar çiğneniyor, namuslar çiğneniyor, mal emniyeti, can emniyeti olmuyor diyorlar. Fakat her bir fırsatta fırsatını yakaladıkları gibi mevcut düzeni bozmaya yöneliyorlar. Ama ehli sünnet bu konuda ihtiyatlıdır. Yani ehli sünnet diyor ki eğer yöneticiler İslam'la, Kur'an'la hükmediyorlarsa sorun yoktur. Yönetici fasık bile olabilir. Olsun demek değildir bu. Ama fasıktır hasbelkader ama onun fıskı kendini ilgilendirir. Yani yöneticinin bir fıskından dolayı bir anda isyan başlatılamaz. Bir isyanın, bir kıyamın meşru olması için halkın güçlü olması, isyancıların belirli vasıtalara sahip olması ve yöneticinin de mutlak manada küfürle hükmetmesi gibi zaruretler ortaya koymuşlardır. Bu zaruretlerin sebebi nedir? Ehli sünnet çeşitli kıyamlar gerçekleştirdi. Çeşitli cihatlar gerçekleştirdi. Ehli sünnetin ilk kıyamı nedir? Hüseyin'in kıyamıdır. Hazreti Hüseyin radıyallahu anh başta olmak üzere ehli sünnet işte İbn Zübeyir mesela Medine'nin savunusunda kıyam eyledi. Onun dışında Kurra kıyamı vardır. Kurralar kıyam eylediler. O kadar kurralar şehit oldu ki artık Kur'an-ı Kerim'i ezberleyenlerin sayısı o kadar azaldı ki. Dolayısıyla buralarda büyük bedeller ödendi. Bu büyük bedellerin neticesinde ehli sünnet belirli bir yaklaşıma ulaştı. O yaklaşım neydi? O yaklaşım bir devletin yıkılması, yıkılıp yeniden başka bir yönetimin tesis edilmesi ancak belirli zaruretler halinde makul görülebilir. Bu genel manada böyle bakılmıştır. O yüzden ehl-i sünnetin genel mantığı can, mal emniyetini öyle ya da böyle sağlamak temeldir ve yöneticiye itaati ne ile sınırlı tutmuştur? Kur'an ve sünnete yöneticinin itaatiyle sınırlı tutmuştur. Ama Şia ne yapmaktadır? Şia yöneticiye itaati tam manasıyla Allah'a ve Resulüne itaat ile eşitlemektedir. Bunun için de bir ayet-i kerimeyi delil olarak kullanmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu ati'ullaha ve ati'ur rasul ve ulul emri minkum. Bu ayette ulul emre itaati Şia Hazreti Ali'nin emir olduğunu, ulul emr olduğunu ve Hazreti Ali'ye itaatin mutlak olduğunu ifade etmektedir. Oysa ayete baktığımızda ati'ullah ifadesi geçiyor. Sonra ati'ur rasul ifadesi geçiyor ama ati'u ulul emru, emri minkum geçmiyor. Niçin geçmiyor? Üçüncüde de ati'u geçebilirdi. Ya da en başta sadece bir tane geçseydi ati'ullaha ve rasul ve ulul emri minkum da geçebilirdi. Rabbimiz bu ayette iki defa ati'u kullanmasının amacı Allah'a ve Resulüne itaatin mutlak oluşu ama emir sahiplerine itaatin mutlak olmayışıyla ilgilidir. Bu ayetin bu nüansını, bu nüktesini gözlerden ırak tutmaya, akıllardan uzak tutmaya çalışmaktadırlar ve bunu kendi aleyhlerine olan bu meseleyi ve çünkü devamında ne geçiyor? Eğer bir konuda anlaşmazlığa düşerseniz o zaman da onu Allah'a ve Resulüne götürün. O da onların bu temel tezini yalanlayan, çok önemli, yanlışlayan çok önemli bir delildir. Bu bağlamda baktığımızda Şia hilafeti bir saltanata çevirmek istiyor. Bu saltanat Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin soyunun saltanatı olarak lanse edilse de soyunun hepsi bu saltanattan pay sahibi kılınmamıştır. Mesela Hazreti Hasan'ın çocukları pay sahibi kılınmamıştır. Hazreti Ali'nin çocuğu Muhammed el-Hanefiye ve devamı onun nesli pay sahibi kılınmamıştır. Hatta İmam Zeyd ve soyu da pay sahibi kılınmamıştır. Ha, sadece Hazreti Hüseyin'in Şehribanu'dan yani İran kralı Yezdicerd'in kızıyla evleniyor Hazreti Hüseyin ve Yezdicerd'in kanıyla yani Fars'ın kutsal kanıyla, krallık kanıyla Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kanı Hazreti Fatıma aracılığıyla Hazreti Hüseyin'e geçmiştir. Bu iki kutsal kan onların zihninde, tahayyülünde birleşiyor ve bu buradan imamet, buradan kutsal veraset sistemi devam ediyor. İşte bu bakış açısına baktığımızda Emeviler hilafeti nasıl hanedanlık yapmışlarsa Şia da hilafeti bir hanedanlık yapma peşindedir. Tabi Kur'an-ı Kerim'de kıymetli kardeşlerim hilafet kavramı çeşitli yerlerde geçiyor ama anladığımız manada halifelik ve hilafet manasında kullanılmıyor. Hilafetle alakalı mesela Hazreti Ebubekir'e biat eden Müslümanlar Hazreti Ebubekir'e Allah'ın halifesi ismi takıyorlar. Ama Hazreti Ebubekir Allah'ın halifesi ismini doğru bulmuyor ve ben peygamberin halifesiyim diyor. Çünkü Allah'ın halifesi olmak ileriki zamanlarda Müslümanların zihinlerinde Hazreti Ebubekir'in bir kutsal ruhani olduğu, günahsız olduğu, tanrısal yetkilerle donatılmış olduğu düşüncesini doğurur korkusuyla, endişesiyle Hazreti Ebubekir bundan çekiniyor. Hazreti Ömer'e geldiğimizde o bundan da çekiniyor ve ona zaten halifetü halifeti Resulullah dedikleri vakit o diyor ki bu da çok uzun bir terkip oldu. Bana emirül müminin deyin. Yani müminlerin işlerini çekip çeviren, sevkü idare eden kimse deyin diyor Hazreti Ömer.
Ama Şia'ya baktığımızda Şia Hazreti Ali'ye fevkal beşer, kalıtsal ve öz niteliksel manalar ve yetkiler yüklüyorlar. Bu bağlamda tabi Şia'nın imama yüklediği mana dinin kemal bulmasıyla ilgilidir. Şimdi burada mesela kitabımıza bakalım. Kemaluddin ve Tamamun Ni'me. Şeyh Saduk'a ait kitap. Şöyle zoomlayalım. Kemaluddin ve Tamamun Ni'me. Şimdi bu kitabı okuduğumuzda, bu kitabın bablarını okuduğumuzda dinin ancak Hazreti Ali'nin imameti ile tamama erdiği savunulmakta. Kitabın ismi de zaten bu yönde seçilmektedir. Fakat bizler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin son kendisine inzal buyurulan son ayetler ve kendisinin son vasiyetleriyle birlikte dinin tamamen kemale erdiğini, bu dinin zaten kamil olduğu, dolayısıyla yeni gelen imamın ve imamların ya da imamet kurumunun bu dini kemale erdiremeyeceğini, zaten kemale ermiş olanın kemale ermiş olduğuna biz iman edip inanıyoruz ehli sünnet olarak. Bu bağlamda ehli sünnetin liderliğe bakış açısı farklı tarihlerde, farklı tarihsel dönemlerde, farklı ülkelerde farklı yöntemlerin oluşunu olanaklı kılıyor. Ama Şia'nın bakış açısı bir dini diktatörlüğe daha fazla zemin hazırlıyor. Çünkü bir takım kimseler yeni liderlikler kuruyorlar. Mesela günümüzde Ayetullah Ali el-Hamani kendisine velayet-i fakih, veli fakih ünvanı veriyor ve sahibi zamanın yani Mehdi Aleyhisselam'ın kendisine emir verdiği ya da onun emirlerinin Mehdi'nin emiri olduğunu, ona itaatin de Mehdi'ye itaat olduğunu, Mehdi'nin de imam olduğunu ve Mehdi'ye itaatin de Allah'a itaat olduğunu iddia ediyor. Halbuki Ayetullah Hamaney'in ya, ya da Ayetullah Ruhullah Hümeyni'nin bu velayeti fakih tezine Şia içerisinde de çok ciddi bir kesim, özellikle Ayetullahlar ve merciler, mesela Ayetullah Ali el-Sistani, mesela Bakır es-Sadr hayatının son döneminde mesela bunu kabullenmiyor. Bakır es-Sadr, Ayetullah Ali el-Sistani, Ebu'l Kasım el-Huyi, ondan sonra Subhi et-Tufeyli, Ali el-Hüseyni ve buna benzer mesela Şirazi ekolü velayeti fakih teorisini kabul etmiyor. Onlar hani bir teori olursa velayetül fukaha, fakihlerin velayeti şeklinde bir formül buldular ama başarısız oldular ve Hamani ve Hümeyni kendisini ayetullahların da ayetullahı olarak sundu ve ona itaati, kendilerine itaati adeta İmam-ı Zaman'a itaat olarak da lanse ettiler. Şimdi Şiiler böyle inanıyorlar. İşte bu da dini bir diktatörlüğün sorgulanamaz, sual edilemez, eleştirilemez bir diktatörlüğün önünü, önünü açıyor. Ama Hazreti Ömer radıyallahu anh eğer ben hata işlersem beni ne, ne yaparsınız dediği vakit ashab kılıçlarını çıkarıp seni kılıçlarımızla düzeltirdik demişti. Hutbe verdiği zaman da daha önceki derslerde gördüğümüz gibi Hazreti Ebu Bekir ben aranızda en hayırlı kimse değilim ve hata edersem beni doğru yola çekin getirin demişti. Bu ehl-i sünnetin büyüklüğünün, ehl-i sünnetin dengesinin, ehl-i sünnetin itidalinin bir göstergesidir. Bu bağlamda ehl-i sünnet Değişik zamanlarda ve zeminlerde parlamenter sistemler olabilir, cumhuriyet olabilir, başka başka isimler olabilir. Bunların çeşitli formları var. Yani bunlar arasında şeriat-ı garraya aykırı olan yönetim biçimleri, referandumlar, buna benzer bir takım demokrasi gibi, liberalizm gibi durumlar olmakla beraber farklı farklı yönetim biçimleri de vardır. Bu yönetim biçimlerine ehl-i sünnet biraz daha elastiki yapısıyla imkan sağlamıştır. Ama tümünün sonuçta neticede temel olmazsa olmaz kuralı şeriat-ı garraya göre hükmetmektir. Evet, şimdi kıymetli kardeşlerim, e, Şiiler imamların peygamberlerin görevlerine benzer görev ve yetkilerinin bulunduğunu, inanışını benimserler. Bulunduğu inanışını benimserler. Onlar onları tıpkı peygamberler gibi günahsız ve dini konularda yetkili görür ve imamların sözlerini hadis olarak kabul eder, şeriat ve yasa düzenlemede esas alırlar. Bu bağlamda bir imamın sözü ile Hazreti Muhammed'in sözü kaynaklık bağlamında aynıdır. Hatta şöyle bir örnek vereyim kıymetli kardeşlerim. Bütün bir Şii külliyatta, bütün bir Şii hadis külliyatında binlerce hadisler arasında, belki on binlerce, Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme atfedilen hadis miktarı yüzde beş ile yedi arasındadır. Geri kalan sözlerin gayri ekseriyeti büyük bir çoğunluğu İmam Cafer'e aittir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den kaç nesil, kaç zaman sonra Hazreti İmam Cafer radıyallahu anh yaşamıştır. Ama ona ait diye iddia ediyorlar. Yine aynı zamanda İmam Zeynel Abidin'e ve diğerlerine aittir. Hazreti Fatıma'ya ait hadis Kütüb-i Erba'da hiç yoktur. Dolayısıyla düşünün ki bir mezhep, bir inanış peygamberden gelen hadislerin genel hadislere oranı yüzde beş ile yedidir. Şimdi ben bazı kaynaklar okumak istiyorum. Mesela Meclisi Biharul Envar isimli kitabında şöyle demektedir. Kanaatimizce ve bildiğimiz kadarıyla imamların peygamberlerle aynı vasıfta sayılmamalarının tek nedeni peygamberlik mührüne sahip olmamalarıdır. Yoksa esasen aralarında bir fark görmemekteyiz. Şimdi burada da elimde bir takım Şii kitaplardan, muteber Şii kitaplardan bir takım alıntılar vardır ki bu alıntıları sizlere aktarmak istiyorum. Sonra Es-Sadık, yani Cafer Es-Sadık radıyallahu anh dedi ki, bu Ebu Cafer el-Kummi'nin Emali Saduk isimli kitabından bir alıntı. Sonra Es-Sadık aleyhisselam dedi ki, kul Allah'ın huzurunda durduğunda hesaba çekileceği ilk şeyler şunlardır. Farz namaz, farz zekat, farz oruç, farz hac ve biz ehli beytin velayeti. Eğer kul bizim velayetimizi ikrar eder, sonra bu hal üzere ölürse namazı, orucu, zekatı ve haccı kabul edilir. Allah'ın huzurunda velayetimizi ikrar etmezse Allah Azze ve Celle ondan hiçbir amelini kabul etmez.
Evet, yine Şeyh Saduk El-İ'tikadat kitabının yüz dördüncü sayfasında şöyle demektedir. Müminlerin emiri Ali bin Ebi Talib'in ve ondan sonraki imamların imametini kabul etmeyen kişilerin bütün peygamberlerin nübüvvetini kabul etmeyen kimseler gibi oldukları itikadındayız. Seyyid Nimetullah el-Cezayiri Ravdatul Cennet isimli kitabında şöyle demektedir. Hazreti Peygamber'in kim la ilahe illallah derse cennete girer sözüne dayanarak bütün fırkalar insanın kurtulması için gerekli olanın şehadeteyn olduğunda ittifak etmiştir. Bu İmamiye fırkası ise kurtuluşun ancak ve ancak Ehl-i Beyt'ten başlayıp on ikinci imama varıncaya dek imamları veli edinmek ve onların düşmanlarından teberri etmekle olacağını da icma etmişlerdir. Onlar kurtuluşun kendisine bağlı olduğu bu itikat hususunda bütün fırkalardan ayrıdırlar. Yine aynı şekilde Şeyh-ut Taife olarak bilinen Et-Tusi Telhisü's Şafi isimli kitabında şöyle demektedir. Keza biz biliyoruz ki ona karşı savaşan onun imametini inkar ve reddetmiş olur. İmameti reddetmek ise küfürdür. Tıpkı nübüvveti reddetmenin küfür oluşu gibi, zira imameti ve nübüvveti bilmemek aynı şeydir. Ebu Cafer dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ali'nin velayetini terk eden, onun üstünlüğünü reddeden ve onun düşmanlarına arka çıkanlar var ya, onlardan bu hal üzere ölenler İslam'dan çıkmışlardır. Tabi Şiiler bu inanışlarını tekit etmek için bir takım başka hadisler ve hadiseler de uydurmaktadırlar. Bunlardan biri de Usulü Kafi'de geçen Şia'nın en önemli hadis kitaplarından, Şia'nın Buharisi olarak bilinen bir numaralı hadis kitabıdır. Usulü Kafi işte burada kaynağımız. Bunu Arapçasından da okuyoruz şu anda. Arşın üst kısmında Ali müminlerin emiridir yazmaktadır. Yine aynı şekilde şöyle bir iddiaları var. Bunu da Furu' Kafi'de, yani Kafi yedi cilttir. Furu', Furuat ve Usul. Bir de Ravdat Kafi var. Burada Abdülmuttalip kuyuya kaz, kuyuyu kazmaya koyuldu. Daha bir karış bile kazmamıştı ki ceylan boynuzu ve başı göründü. Onu çıkardı. Onda Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed Allah'ın Resulüdür. Ali Allah'ın velisidir mührü vardı. Bir başka rivayetlerinde de biz e, yine Usulü Kafi'de Ebu Abdullah dedi ki, yani Ebu Abdullah yani İmam Cafer Sadık. Biz mahlukat arasında Allah'ın isim ve şanlarını yücelttiği ilk ehli beytiz. Allah gökleri ve yeri yaratınca bir münadiye emretti ve münadi şöyle seslendi. Allah'a şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Bunu üç kere söyledi. Şahitlik ederim ki Muhammed Allah'ın Resulüdür. Üç kere söyledi. Yine şahitlik ederim ki Ali hakikaten müminlerin emiridir. Bunu da üç kere söyledi. Yine aynı zamanda Şiiler hadis kitaplarında Usulü Kafi'de yüce ve büyük olan Allah dedi ki: Ey Muhammed, Resulullah dedi ki buyur Rabbim. Allah buyurdu ki senden sonra ümmetine kim baş olacak? Peygamber dedi ki Allah daha iyi bilir. Allah buyurdu ki müminlerin emiri, Müslümanların seyyidi, yüzleri ve alınları beyaz olanların lideri Ali bin Ebi Talip'tir. Tabi burada Şiiler imameti dinin erkanından bir rükün olarak görmekte, dinin usullerinden bir usul, usulü dinin temel direklerinden bir direk olarak görmektedirler. İmamet meselesi furuattan değildir. Bilakis o dinin asıllarından en büyüklerinden ve imanın rükünlerinin en azimleri, azimlerinden biridir diyor Ravdatul Cennet kitabında. Ve El-Hansari şöyle diyor. Çünkü imamet şeriatın muhafazası ve dünya işlerinin intizamı noktasında nübüvvet menzilesindedir. Yine Nurettin Tabersi Müstedrekul Vesail isimli kitabında Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme dayandırarak şöyle dedi. Patlıcan yiyin. Zira o benim cennetül mevada gördüğüm bir ağaçtır. O Allah için hak, benim için nübüvvet, Ali için velayet şahitliğinde bulunmuştur. Kim onu illet olarak görüp yerse ona illet olur. Kim de onu deva olup, olarak görüp yerse ona deva olur. Bir başka rivayette Muhammed el-Amili Tafsilu Vesailü Şia'da şöyle diyor. Emirül Müminin aleyhisselam, yani Emirül Müminin dediğinde Şii ıstılahında Hazreti Ali kastedilir. Emirül Müminin aleyhisselam yemek için bir karpuz aldı. Karpuzun tadını acı buldu ve attı. Uzak olası, helak olası dedi. Tabi Hazreti Ali'nin bir karpuza, yani bir bitkiye bu şekilde beddua etmesi doğru değildir. Ona yakıştırmayız. Bu rivayetler uydurma rivayetlerdir maalesef. Ona ey müminlerin emiri, bu karpuz nedir böyle denildi. Resulullah dedi ki sallallahu aleyhi ve sellem, Allah her hayvan ve bitkiye bizi sevme yükümlülüğünü sundu. Bu misakı kabul edeni tatlı ve tayyip oldu. Kabul etmeyen ise tuzlu ve acı oldu. Yine Şiiler başka bir rivayetinde yine Tabersi, Allah için tekliği, benim için nübüvveti, kardeşim için vasiyeti, muvahhid ümmetim için de cenneti ikrar eden ilk tahıl pirinçtir. Başka bir yerde de, yani bunları maalesef söylemek zorundayız. Bakın kıymetli kardeşlerim, bu Furu' Kafi'den bir bölümdür. Dileyen Arapçasından buna bakabilir. Maalesef Türkçemize tercüme etmiyorlar. Bunlar tercüme edildiğinde de çoğu zaman tercümeleriyle Arapçaları ya da Farsçaları arasında bizatihi kontroller yaptım ve bu kontrollerde maalesef tercümelerinde tahrifler var. Bu yerleri tercüme etmiyorlar. Muhtasar olarak tercüme ediyorlar. Ama neyi ihtisar ettiniz, neyi kıstınız, neyi kestiniz bunu söylemiyorlar. Bir usulünün olması lazım muhtasarın. Yani mesela tekrar olanları muhtasar ettik diyebilirsiniz. Ama istemedikleri yerleri tercüme etmiyorlar. Bakınız burada Ebu Cafer dedi ki bizim Şiamız hariç bütün insanlar fahişe çocuklarıdır. Bu Furu' Kafi'nin iki yüz otuz dokuz numaralı hadisidir. Bu e, dileyen buna bakabilir. Yine Ebu Cafer dedi ki Ali'nin velayetini bu Biharul Envar'dan Terk eden, onun faziletini inkar eden, onun düşmanlarına arka çıkanlar var ya, onlardan bu hal üzere ölenler İslam'dan çıkmışlardır. Şimdi bu rivayetler daha çokça var. Fakat bu rivayetlerden bir tanesini daha okumak istiyorum ki bu gerçekten yani çok pek çok rivayetler var. Bu rivayetlerden müteşekkil ve Şia'nın temelde ehli sünnetin tümünü tekfir ettiğini gösteren koca kitaplar yazılmıştır. Bu kitaplardan biri Necefli bir e, Şii alim olan e, ve sonra ehli sünnet itikadına dönen Ebu Abdülmelik el-Şafii'nin Fikrut Tekfir inde Şia isimli hacimli eseridir. Bu eser tamamen Şia'nın muteber kaynaklarında imameti kabul etmeyen kimseleri tekfir ettiklerine yönelik, onların tekfirciliğine yönelik şeyleri alıntılarla doludur. Ebu Abdullah dedi ki Allah Teala misakta Adem'e zürriyetini gösterdi. Nebi Ali'ye dayanmış olduğu halde ona uğradı. Fatıma Allah'ın selamı üzerine olsun da ikisinin ardından geliyordu. Hasan ve Hüseyin de Fatıma'nın ardından geliyordu. Allah buyurdu ki ey Adem, sakın onlara hasetle bakma, yoksa seni yakınımdan indiririm. Allah Adem'i cennete iskan edince Hazreti Peygamber Ali, Fatıma, Hasan ve Hüseyin ona gösterildi. Adem onlara hasetle baktı. Sonra ona velayet arz edildi. Velayeti inkar etti. Bunun üzerine cennet yapraklarıyla beraber onu atıverdi. Hasedinden dolayı Allah'a tövbe edip velayeti de kabul edip Muhammed, Ali, Fatıma, Hasan ve Hüseyin'in hürmetine deyip dua edince Allah onu bağışladı. İşte bu şu ayetin fehvasıdır. Akabinde Allah Adem Rabbinden bazı kelimeler öğrendi. Şimdi maalesef bu imamet inanışı peygamberlere iftira edecek derecede, peygamberlere iftira edecek derecede bir takım e, sapmalara neden olmuştur. Evet kıymetli kardeşlerim, şimdi Şia'nın rivayetlerinden birinde de şöyle ifade ediliyor. Emirül Muminin imamdır. Sonra Hasan imamdır. Sonra Hüseyin imamdır. Sonra Ali bin Hüseyin imamdır. Sonra Muhammed bin Ali imamdır. Bunu inkar eden Allah'ın ve Resulünün bilinmesini inkar etmiş gibi olur. Bu bağlamda Şia'nın bakış açısı tamamen imametin nübüvvetle eş görülmesi şeklindedir. Şia'nın büyük alimlerinden Ebu Cafer et-Tusi imameti inkar etmenin tıpkı nübüvveti inkar etmek gibi olduğunu savunmaktadır. Nimetullah Cezayiri Nurul Mubin isimli eserinde imametin nübüvvetten daha önemli olduğunu savunmaktadır. En nihayetinde Şia imamet teorisi ile hilafet, ehliyet ve imametin, ümmetin seçiminin etkili olduğu bir kurum haline getirmeyi tercih etmemiş, Emevilerin saltanatına benzer bir hanedanlığı tercih etmiştir ve Hazreti Fatma'dan gelen dikey soy bağına özgü yeni bir saltanata dönüştürmeyi amaçlamıştır. Mesela Mutahhari'ye göre imamlarla nebiler arasında derece ve kaynak bakımından fark olsa da bilgi bakımından aynıdırlar. Mutahhari'nin eserinde böyle geçiyor. Aynı şekilde Şii inanış imama yetki ve masumiyet verirken Ehl-i Sünnet cemaate vurgu yapar ve Müslüman toplumun ortak akıl ve kararının esas olduğunu savunur. Bu anlamda Ehl-i Sünnet'te liderlik sorgulanabilir, sınırlandırılabilir ve denetlenilebilir iken Şia'da diktatörlüğe alan açacak derecede bir lider fetişizmi vardır. Tabi bu konuda çeşitli Şii kaynakların bakış açılarını kıymetli kardeşlerim kitabımızdan, Bir Din İnşası isimli Şiilik kitabımızdan edinebilirsiniz. Bu kadarıyla iktifa edeceğiz ve Hazreti Ömer dönemiyle alakalı bir takım mülahazalar ile biz Hazreti Ali dönemine ve daha sonra da Şia'nın temel tezlerine geleceğiz inşallah.
يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. هم ناصروا المختار.